Merhaba sevgili yengeçler, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Eğer isterseniz Ay burcunuzun ve yükselen burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda bir bolluk, e, bolluk bereket enerjisi içerisine girmişsiniz. Belki beklemediğiniz bir yerden bir para geldi. Belki bir iş fırsatı yakaladınız. Belki yatırımınızdan güzel bir sonuç aldınız. Ee, belki yeni bir başlangıç, e, yeni bir proje başlangıcını sağlama imkanınız oldu. Belki de ailenizden bir destek gördünüz. Çünkü aile bağlarının güçlü olmasıyla ilgili de bir tema var. Yani e, ailenizle de bazı güzel paylaşımlar içerisine girmiş, e, güzel paylaşımlarda bulunmuş olabilirsiniz. Ve şu anın enerjisine baktığımızda ise adalet kartı gelmiş. Yani e, belki bazılarınız için bir hukuk sürecindeki e, bir işinizle ilgili bazı gelişmeler yaşam, yaşıyor ya da yaşamanın arefesinde olabilirsiniz. Adalet kartı ne ekersen onu biçersin der. Yani siz e, sizin için adaletin kendini göstereceği bir süreç içerisinde olduğunuzu söyleyebiliriz. Hukuki bir işlemle ilgili de olabilir. Bunun dışında bir konu da olabilir. Yani e, adalet temasını kendi göstereceği bir sürecin içerisindesiniz. Belki çok daha öncesinde yaptığınız bazı işlerin, bazı atılımların, bazı davranışların e, geri dönüşünü e, almanın arefesinde olabilirsiniz ya da alıyor olabilirsiniz şu anda. Ve bir yandan da sizin için adalet temasının önemli olduğu bir hafta olduğunu da yine söyleyebilirim. Yani e, size geri dönüşlerin olması yönünden olabileceği gibi sizin de bazı şeylere daha dikkatli olmanız, e, haksızlık konusunda olabilir, e, vicdani konularla ilgili olabilir. Daha dikkatli olmanız gereken bir sürece girdiğinizi de gösteriyor olabilir. Kendi davranışlarınız, yaptığınız işlere dair bir şeylerde daha dikkatli olmanız gerekiyor olabilir. Ve bu haftanın enerjilerine baktığımızda ise bir sorumluluk altına girme durumu var. Yani bu hafta bir şeyi, bir taşın altına elinizi koyacaksınız ve gerekli sorumluluğu gerçekleştirdiğinizde güzel sonuçlar alabileceğinizi söyleyebilirim. Ee, belki arkadaşlarınızla girişeceğiniz bir iş, belki iş yerindeki ekibinizle sağlayacağınız, aldığınız bir sorumluluk. Ee, belki sosyal hayatınızda aldığınız bir sorumluluk. Belki ilişkinize dair, belki aile içinde ama bir sorumluluk alacaksınız ve güzel dönüşleri olacak bu sorumluluğu yerine, yerine getirdiğiniz takdirde. Ve bir ekip çalışması teması da var yine. Yani e, belki de birileriyle birlikte çalışarak yürütmeniz gerekecek bir iş olacak. Fakat bu hafta bazı şeylerin bir eksikliğini de hissedeceksiniz gibi görünüyor. Yani bu maddi de olabilir, farklı anlamda da olabilir. Para serisi parayla, e, tılsım serisi parayla ilgilidir ama illa parayla ilgili olmak zorunda değil. Belki girişeceğiniz işle ilgili bazı şeylerde e, Maddi eksiklikler olabilir. Manevi eksiklikler olabilir. Belki cesaret, özgüven gibi e, eksikliklerden bahsediyor olabilir. Belki buradaki grup çalışmasında toparlayamadığınız bazı eksiklikler, çözmeniz gereken bazı şeyler olabilir ya da aldığınız sorumlulukta çözmeniz gereken şeyler olabilir. Ama bu kart der ki şunu unutma, burası zengin bir evin penceresi ise sen, burası da e, yoksunluk çeken birinin olduğu tarafsa çok ince bir çizgi vardır. Bir gün, bir an diğer tarafa geçmeyeceğinin e, kimse garanti edemez ya da o tarafın buraya geçmeyeceğinin garantisini kimse veremez. O yüzden bu eksiklik e, sorun gibi görünmesin, nasıl çözülebileceğine sakin bir şekilde bakılması yardımcı olacak. Bu kalıcı değil, geçici bir durum yani. Şu anda her neyle ilgili bir eksiklik, yoksunluk hissediyorsanız bu çözülebilecek bir şey, bu değişebilecek bir şey. Evet, bir sorumluluk ve bir şeylerin eksikliğini hissetme enerjileri dedik bu hafta için. Peki bu enerjilere karşı ne yapılabilir? Güneş kartımız gelmiş. Bu enerjilere karşı ne olmalı? Olumlu olan görünmeli, pozitif olanı e, bulmalısınız, çağırmalısınız. E, çözüm odaklı olmalısınız. Aydınlık olanı, belli olanı belki de seçmelisiniz. Ya da belli olmayanları belirsizliği belirli hale getirecek yollar aramalısınız. Çünkü güneş aydınlığa kavuşmaktır. Belirsizliklerin artık netleşmesidir, mutluluktur, coşkudur. Yani sizin olumlu, mutlu, coşkulu enerjileri göz önünde bulundurarak hareket etmeniz ve bir şeyleri netleştirerek hareket etmeniz sizin için yardımcı olacak. Yani örnek veriyorum, ya bu işi yapmak istiyoruz ama böyle eksiklikler var. E bu iş devam edecek mi, etmeyecek mi? Etsin mi, etmesin mi? Bir yandan yapıyorum ama bir yandan ne olacağı belli değil. Bunu belirlemeniz lazım. Ettiriyorsanız devam ettirin, ettirmiyorsanız ettirmeyin ama işlemleri gözden iyi bir şekilde geçirin. Yani dediğim gibi buradaki yoksunluk değişkenlik gösterebilecek bir şey çünkü. Ama iyi analizle iyi bir şekilde bir şeyleri netleştirmeniz belki de size yardımcı olacak bu süreçte. İyiyi, pozitifi, belki de hedeflediğiniz, olmasını umduğunuz sonuçları hayal etmeniz ve emeğinizden vazgeçmemeniz belki de sizi bu yolda e, başarıya götürecek. Ve ne yapılması gerek derken yine bir de Aziz kartı geldi. Yani burada diyor ki siz manevi değerlerle e, bazı çözümleri, e, belki inancınızın yönünde, belki manevi değerlerin yönünde bazı çözümleri bulabilirsiniz diyor. Biraz bir içinize dönün. İnançlarınızı, değerlerinizi sorgulayın. Belki bu konuda öğretici birileri de destek verecek olabilir size. Vereceği, söyleyeceği bir cümle, bir söz hiç ummadığınız bir çözüm getirecek olabilir.
Çevrenizde bu anlamda inançsal ve manevi değerler yönünde güçlü bir öğretici, bir uzman olarak gördüğünüz birileri varsa destek alabilirsiniz. Ya da sizin bunlar üzerinde kendinizi yönlendirmeniz ve bir şeyleri sorgulamanız da rahatlatacak olabilir. Burada ne dedik? Pozitife yönelmek dedik. Belki de sizin inancınıza yönelmeniz, sizin pozitife yönelmeniz, içe dönmeniz ve bir şeyleri maneviyatta aramanız, pozitife dönmeniz konusunda yardımcı olacak konu da olabilir. Eğer buradaki zaten manevi yönden, duygusal yönden bir eksikliği simgeliyorsa bu konuda zaten bu süreç sizi destekleyecektir. Maddi bir durumsa da sizin kafanızdaki o karışıklığı atmanız ve rahatlamanız için yardımcı olup da çözümlere ulaşmanızı sağlayacak olabilir. Ve haftanın en genel enerjisine baktığımızda ise ölüm enerjisi var. Aslında ölüm artık bir sayfanın kapanması ve yeni bir sayfaya geçişi simgeler. Artık bir şeylerin bitmesi ve yeni bir yola giriş. Yani siz bu hafta bir şeyleri öldürecek ve yeni bir şeyleri hayata katacaksınız. Buna dair enerji. Belki de buradaki eksikliği yok edeceğiniz, ilerleyişinize devam ettireceğiniz, belki de çok olumlu, pozitif bir insan değilsinizdir hayatınızda, olabilir. Belki de pozitifliği katmayı öğreneceksiniz. Pozitif bir hayata geçiş yaşayacaksınız. Belki de manevi referansları hayatınıza katacağınız bir süreç olacak. Belki de ekip çalışmasıyla çalışmakta iyi değilsiniz. Bunu katacağınız bir süreç olacak. Yani belki de farklı bir konu ama en geneldeki enerji artık bir şeylerin bitmesi ve yeni bir şeye dönüşüm. Dönüşüm enerjisi aslında. Hayatınızda bu hafta bir şeyler dönüşecek. Peki melek kartlarımız ne diyor? İlk kartımız hizmete odaklan. Ruhun sadece sevinçle hizmet etmeyi ve daimi bir saadet ırmağında yüzmeyi arzular. Bu ırmak sana sürekli ihtiyacın olan her şeyi sağlar. Her durumda ve yaptığın her şeyde bütün dikkatini bu verme ve alma ırmağında kalmaya ver. Evet, siz burada girdiğiniz sorumluluk, aldığınız sorumluluk her neyse elinizden gelerek sorumluluğu devam ettirmeyi, elinizden geleni yapmayı sürdürün. Siz gereken emeği verdiğinizde ve alma verme dengesini de e, koruyarak ilerlemeye çalıştığınızda zaten hayat size ihtiyacınız olan şeyleri getirecek. Yaptığınız şeye odaklanın. Yaptığınız şeyi baltalayan, engelleyen, sorun çıkaran e, durumlara değil, yaptığınız şeye odaklanın. Ve diğer kartımız da kendini ödüllendir.
Son zamanlarda kendinden çok veriyorsun ve senin için almanın zamanı geldi. Kendini anlamlı bir biçimde ödüllendirmeye zaman ayır. Bu verme ve alma dengesi enerjisini, ruh halini ve motivasyonunu daimi olarak yüksek bir seviyede tutmak için gereklidir. Bakın verme alma dengesi ikisinde de çıktı. Demek ki verme alma konusunda bir sıkıntınız var. Bununla ilgili bir şeyleri çözmeniz gerekiyor. Belki de verme alma dengesine dair bir şeyleri artık değiştirip dönüştüreceksiniz. Bunun zamanı geldi. Bunu fark etmeniz gerekiyor. Belki de bu dengeyi sağlayamadığınız için burada bir şeylerin eksikliğini yaşatıyor size sürekli. Belki de eksik olan bir şey yok. Almayı unuttuğunuz şeyler var. Evet, bu hafta verme alma dengesi ve kendinize ayırmanız gereken süreç. Evet, yapacağınız şeye de odaklanın ama kendinizi unutmayın. Kendiniz için bir şeyler yapmayı, kendinize iyi gelen şeylere yönelmeyi de e, es geçmeyin. Bu sizin için önemli olacak. Ve yıldız tohumu kartımız kırılıp açılmak. Dip hayatın simyasına teslim olun. Şimdi bu kart içinizdeki potansiyeli artık kabuklarınızı kırıp ortaya koymakla ilgilidir. Ee, belki de sürekli çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz ama bunu başaramıyorsunuz. Belki de gittiğiniz yol buna dair değil. Yani doğru adımları atarak ilerlemiyorsunuz. İşte kendinize ortaya koyacağınız yolu bulmaya yönelik bir değişim, bir dönüşüm de olabilir. Belki de bu içinizdeki gücü güçlendireceğiniz nokta manevi değerler olabilir, pozitife yönelmek olabilir, bir şeyleri hayatınızda netleştirmek olabilir. Eksikleri değil de olanları görmek ve olanları geliştirmeye dair hareket etmek olacak olabilir. Belki de içinizdeki gücü ortaya çıkarmak için yanlış yöntemleri tercih ediyorsunuz ama artık sizin potansiyelinizin ortaya çıkma vakti gelmiş. Evet sevgili yengeçler, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın.